Bugün on beş Nisan iki bin on altı günlerden Cuma. Yine Kağızman'da Ardahan doğumlu, Kars'ta ikamet eden Karslı Cemal Gökçe, şair Cemal Gökçe ve siyaset adamı Cemal Gökçe ile beraberiz.
Kars.
Yeni yazmış olduğu şiirlerini bize takdim edecek. Buyur Cemal Gökçe Bey.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun Sait Bey. Sayın Sait Küçük, teşekkürlerimi sunarım. Dinleyen izleyicilere de sonsuz saygı ve teşekkürlerimi sunarım. Şimdi Göle'ye ayın on üçünde gittim iki gün önce. Çarşamba günü, bugün cuma. Arada bir perşembe günü geçmiş. Kar Göle'nin merkezinde de, sokak caddesinde de vardı. Şeyde de, Kars'ta da iki aydır ekin neredeyse bitti. İki aydır kar kalkmış. Ee, yakın bir mesafe olduğu için beni şok etti. Şok ettiği için bir tane şiir derken iki tane şiir yazdım. Sayın Küçük e, e, sayesinde bu şiiri yazdım. Sayın Sait Küçük'ün sayesinde. Şimdi Göle ismini verdim şiiri. Ben Göle'de karı gördüm. Gönlümdeki yarı gördüm. Yelek şalvar sattım. Ticaretin kârı gördüm, kârı. Sevdiğim bana bakıyor. Bakışıyla hep beni yakıyor. Gö- Göle'de ben aşka mı geldim? Bak aşk beni ne eyledi? Bir yar sevdim, kul eyledi. Aşkı beni kül eyledi. Ben doyamadım aşkına, aman divane eyledi. Ben doyamadım aşkına, aman divane eyledi. Ben kendimde değilim. Aşk elinde yanarım. Şaşkın şaşkın dolaşırım. Aşk derdini çekerim. Aşkına doyamıyorum. Sevdan ile yanıyorum. Gönlüm hep seni anıyor. Gönlüm hep seni anıyor. Karslı Cemal Gökçe yazar. Benim diğer şiirine. Gölenin Düzü. Aynı gün yazılmış. Ayın on üçü iki bin on altı. dört Nisan, on üç Nisan iki bin on altı tarihinde yazılmış ikisi de. Kars'ta kar kalmadı. Ekinler ekildi. Gölenin düzünde kar erimemiş.
Altını pul, el, pul oldu. Çilesi yol oldu. Garibim dertlidir, yüzü gülmez oldu. Hele gölede kar var. Hele gölede kar var. Sobalarda yanıyor. Şalvar yelek satıldı. Ticarette kar ettim. Ardahan'a gidelim. Hoçvan'da bir yer sevdim. Açmış yolda çiçekler, kazandım ben o yeri. Kars'ta küçük Anadolu, Ardahan Iğdır'da yavru. Yaşarak tanı vatanını. Yaşarak tanı vatanını. Aşkla yandı Cemal Gökçe. Şimdi siyasette o bazı belediyenin kanal yer altında geçiyor ya. O Allah nasip ederse başkan olursam yeni bir sistemle şu başı e, sloganım da şu olacak. Az parayla çok iş. Yeni belediye, yeni bir siyaset sistemi getireceğim Allah'ın izniyle.
Allah bahtını, şansını, yolunu açık eylesin Cemal Gökçe.
Amin. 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 Her ikide bir yolu söküp yapmasınlar. Kanalda, kanal içinde beş kalem geçsin. Doğalgaz, TEDAŞ, Telekom, su, kanalizasyon. Bu beşi. Bacada girecek teknik elemanın gidip arızayı onaracak, bacada çıkacak. Her bir de, her ikiden bir yol sökülüp yapılıyor. Esnafın müşterisi gitmez oluyor. Yol tıkfa, trafik aksıyor. E, yaya gidemiyor. Esnaf seneti ödemiyor, çekini ödemiyor. Esnaf bir sıkıntı yaşıyor. Devlet de yapsa bir sürü masraf, küflet çıkarıyor. Bu da devletin büyük bir kaybı. Bunları önlemek için düşündüm, taşındım. İşsizliğe de çare buldum. Bunu da buldum. Bunu kanal içinde geçir. Kanalın üstü gene değerlendiririz. Bak, onu da park olarak değerlendiririz. Kamuya açık park. Ve ortasında e, ocaklar kuracaksın. Kendi ızgaranı, kendi etini pişir. Otur parkında dinle. Hem de ızgaranı pişir. Çok dinleme bir park olacak. E, ümumi köylü vatandaşımız geliyor. Bayan lavabo tuvalete affedersin gidemiyor. Yok. Şimdi tuvaletler de orada kurulacak. Herkes ihtiyacını gidersin. Bunlar çok sıkıntı yaşıyor vatandaşımız. Bunların pek o merkezi yerlerde eskide Osmanlı döneminde çeşmeler vardı şehirlerde. O da yok ya. Biz daha aslımızı neredeyse yitireceğiz ya, aslımıza dönelim lütfen. Aslımıza sahip çıkalım ya.
O çeşmeleri yapacağız. O dinleme parklar olacak. Vatandaş gelir etini alır, getirir orada kızarır, pişirir, yer gider. Oturur dinlenir.
Afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İnşallah nasip olur, örnek olurum. İnşallah benden sonraki belediye başkanlar örnek alır, yapar. Bizim amacımız halka hizmet. Biz halkın aday olarak hizmetçisiyiz. Allah'ın bir kuluyuz. Herkese hizmet etmek de görevimiz, borcumuzdur.
Sağ olasın, var olasın.
Oraya o yükün altına gel.
Allah işini rast getirsin.
Amin cümlemizi.